Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Five Nights at Freddy's oynayacağız. Hemen kısa bir Discord tanıtımımız var. İyi seyirler.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Discord sunucumuzu tanıtacağım. Ve gördüğünüz gibi duyurular, kurallar, çekiliş, Nitro Post, rol atma kısmı var. Tabi burası şu an kapalı. Sohbet, bot komut, galeri chat, level hub. Sonra ses kanallarından sohbet, sohbet var. Buraya birçok ses kanalı daha eklenecek. Bu sayı sayma, tutun adı, kelime türetme, hoş geldin sayıcı, giriş çıkış ve YouTube kanalımız var. Burada abone rolü alarak en aşağıda ben bir oda şey yapacağım. İşte bayağı hile falan olacak. Oradan oradaki hilelere erişebilirsiniz. Ve Lighting Bypass var elimde. Şöyle göstereyim hemen size. Şöyle Ubis- Ubisoft'un oyunları falan var. Bayağı. Bu tüm oyunlar için bypass yapabiliyor. Hepsi de çalışıyor. Tabi istiyorsanız önce kanala abone olacaksınız. Discord kanalımıza geleceksiniz. Gördüğünüz gibi tüm oyunların hepsinin bypass var burada. Ondan sonra ise e, ticket açıp Discord kanalımıza abone sesi bize ileteceksiniz. Videoya like atacaksınız, abone olacaksınız, yorum atıp o kısmı S S alacaksınız. Ve ticket açıp ben şu şekilde buraya gelip abone ses atacaksınız. Bu kadar. Ee, bayağı hile falan var. İşte V I P, fa- V I P falan var. V I P üyeler için de çok güzel şeyler var. Onları da şu an söylemeyeceğim. Zamanı gelince söyleyeceğim. Şimdi hadi videoya geçelim.
Evet, yüz yirmi dolar veriyor. Oğlum yüz yirmi dolar ne kadar lan Yusuf? Ha bu arada arkadaşlar yanımda Yusuf var. Bir önceki Forest videolarından bilirsiniz. Oğlum yüz yirmi doları otuz yedi.
Şimdi biz bir haftadır nerede izleyeceksiniz?
Çok iyi para ha.
Onu ben de bilmiyorum yani.
Evet. Ama ben hiçbir şey kullanmadım. yüzde doksan dokuz power diyor. Neyse, light. Evet, müthiş bir oyun.
Arkadaşlar videonun başını on kez çekti yemin ederim.
<laughs> Olabilir olabilir öyle şeyler. Eğer uzun bir süre video çekmeyince unutmuşum arkadaşlar video çekmeyi. Şu kapağı şu çağırıyor. Var mı bir şey? Yok. İlk gece bu. Büyük ihtimalle kolay geçer diye düşünüyorum. Ee, tamam. Devam edelim. Arkadaşlar eğer böyle, böyle korku oyunlarında e, webcam'imi açmamı, korkmamı, kamera... Lan müzik geliyor. Korkmamı veya webcam'imi açmamı istiyorsanız, istiyorsanız like atıp abone olun. Like atıp abone atarsan, atarsanız evet. Ya bir sus lan ya. Oğlum.
<laughs>
Host, o golden bir şey diyeceğim. Oğlum Yusuf.
Ee, aynen aynen. Heh,
Şş, bu, bu arada aklımdaki şey gerçekleşirse bu çok nadir. Vallahi çok nadir bir şey aklımdaki ise bu.
ne oldu?
Evet çok. Golden Freddy var bu oyunda arkadaşlar ama böyle saldırmıyor. Sadece var. Çok nadir bir şekilde falan onu görebiliyoruz. Eğer görürsem ama Foxy bak şu bak buranın buranın arkasında bir tane kuşt var.
Oh o dam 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 diyor. Kral hiçbirimiz yerimize oynuyorsa.
Göktuğ.
He. Heh.
Neden bu kadar ciddisin?
Canım öyle istiyor kardeşim. Bak yine dam dam. Bir şarkı söylemeler kral. Dam dam dibi dam dam.
Şaka kanka, şaka yaptım. <laughs> Ne olacak ki?
Atma.
Şaka şaka. Baktık Urfa hoş değil.
<laughs> Bap bap bap. Ba, ba, ba. Hadi. Ba. Oğlum bunun tepesinde mum yok mu? Yanıyor ama yanmıyor da. Pop Cakes. Pop Cakes. Seni kapayamıyor muyum? Hadi kardeşim yerinizden oynayın ya. Böyle olmaz ama. Kral böyle olmaz ama. Böyle olmaz be ya. Daha saat bir ya. Ha iki oldu saat. Şarjım yüzde yetmiş üç, evet. Top dam da dam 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 dam. Dam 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 dam. Hiçbir şey de yok. Korkulacak bir oyun değilmiş ya. Arkadaş hayatımda ya bir tek Five Nights at Freddy's iki oynadım. Birinci oyunu falan hiç oynamadım. Ama ya iki çok biraz korkunç sayılır da bu hiç korkunç değil.
Göktuğ. Sessiz ol. Şş, bak şimdi bunu arkadaşlara soru olarak atıyorum, bekle.
At bakalım. Ya aa, doğru düzgün bir video çektirmiyorsun. Arkadaşlar şunu bir linçleyin ya.
Oğlum sen mal mısın, embesil misin? Bak çocuk seni vallahi koma sokarım bak.
Linçleyin lan şunu.
Ben insan yanından
Sövün şunu yorumlarda ağzını sıçın şunun bir daha böyle şeyler yap.
Yapma testo lan, yapma, korkuyorum.
Ya bir kes. Kes. Ah. Oğlum bu nasıl Freddy lan?
Öyle.
At mı?
Arkadaşlar arkadaşlar on like'da Göktuğ'un Discord'unu patlatıyorum.
Bak yine geldi. Oğlum bu bu kadar sık gelmez normalde. Sen herhalde bilmiyorum ki. İnternette gördüklerim gördüklerim evet. İnternette gördüğüm kadarıyla bu tarz şeyler olmuyor bu. Allah korkuyorum ya. Bu, bu müziği kapayın kardeşim.
Korkak adam.
Aa, aa, gece üç oldu. beşe kadar mesaimiz var. Buraları bir yakak da. Buraları Ama hepiniz yerinizdesiniz.
Ne konuşuyorsun sen?
Be kral. Bu video çok boş bir video olacak büyük ihtimalle. Baksana oğlum, hiçbir şey gelmiyor ya. Oğlum bak bir jumpscare yesem var ya.
Gelmezsen
Öf, altıma sıçarım. Bu ne? Ha bu. Aa, kapı olayı vardı değil mi bunda? Şey değildi bunda, böyle yak yak söndür yak söndür. Gitsinler ya da bak falan, maske de yoktu. Kral hiç mi geleniniz yok? Bir gelin bir aksiyon yaşayalım ya, aksiyon.
sana aksiyon vereyim mi?
<laughs> Verme. Şu neden hiçbir şey kullanmıyor ki bu? Kullanma şeysi artıyor. Kaç yıl oldu saymadım. Ah, çok sıkıldım.
Arkadaşım.
Arkadaşım Yusuf. Arkadaşım Yusuf, arkadaşım Yusuf, arkadaşım Yusuf. Oğlum bak bir güm güm adım sesi geldi sanki ya. Ben korkuyorum şu an. O güm güm adım sesi geldi. Sen mi atıyorsun lan yoksa? Güm güm güm.
Yo.
Aha.
Ama bunu atarım.
Chica gitmiş. Aa bak burada. Saat dört oldu daha zaten. Yeni geliyorum bak. Ee. Ağzını açmış tamam. Aa, Foxy de gitmiş, Foxy. Aa bak burada Bonnie.
Arkadaşlar bir
Bonnie'ydi lan o, Foxy değildi gerçi.
dakika Göktuğ.
Aha.
Arkadaşlar ne diyor bu?
Aa, ana yerde.
Bu ne amına koyayım, ekşi lan bu.
Ana yerde. Bak burada. Chica burada.
Abo.
Freddy, Freddy ışıklar gidince geliyor galiba. Nerede? Aha burada. Bakıyordur. Flash aç. Aha. Gitmiş mi? Nerede?
Arkadaşlar bin abonede Göktuğ'un ev adresini veriyorum.
Ya kral ben açmam. Foxy yok ki ortalıkta.
Sıkıntı.
Oğlum ben korkuyorum. Açayım mı ya? Aa bak burada burada. Şey görünüyor. Hala burada mı? Ya burada. İyi ki de kapıyı açmamışım. Aa Freddy bana bakıyor. Merhaba. Kral burada bir şey var mı? Burada. Burada yok. Burada yok bir şey. Aa ağzını çıkarmış. Vaski nerede? Aa bak burada, bak gölgesi görünüyor. Hani gölgesi mi kapıydı? Aynen gölgesi. Hala orada mı?
Sıkıntısın sen Göktuğ.
Aç. Chica orada, Chica. Aa, Foxy. Foxy. Aha gitti. Nereye gitti? Bonnie nereye gitti? Burada mı? Ha, burada Bonnie. Tamam. Chica, Chica burada. Foxy. Ha tamam, Foxy güvende. Oğlum korkuyorum. Freddy bana bakma. Oo, Chica Bey.
Sana belediye baksın.
Sus.
Espri espri.
Bu buradan gelebiliyor mu ya? Aa, burada gelemiyor. Aa, evet, bitti. İşte bu videoda böyle olsun arkadaşlar. on dört dakikalık, yani yarısından sonrası hareket etmeye başladılar. Dün yarısından sonraki zamanlarda hareket etmeye başladılar. Neyse, bugünlük bu videoda böyle olsun arkadaşlar. Adios. Görüş. Niye ikinci gece başladı hemen?
Görüşürüz.
Çık. Neyse arkadaşlar. Görüşürüz.
Bay bay.